Gaye hoş geldin.
Hoş buldum Yasin Bey.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben diyeyim, elindeki kağıtlara bakınca oldukça hazırlıklı geldiğini düşünmeli miyim?
Evet, aslında her zaman olduğu gibi de diyebiliriz.
Aa, mükemmel.
Çünkü elimde her zaman kağıtlarımla, notlarımla ve kalemimle beraber buradayım.
Peki bugün senden neler dinleyeceğiz?
Bugün benden çok tarihi bir ziyareti dinleyeceksiniz. Papa on dördüncü Leo Türkiye'ye geldi bildiğiniz üzere. Papa Leo'nun papalık unvanını aldıktan sonra ilk yurt dışı ziyareti. En başta Türkiye'ye bu ziyareti yapmak istedi. Biliyorsunuz ki İznik Katolikler için, daha doğrusu Hristiyan dünyası için büyük bir önem atfediyor. Neden? Çünkü birinci İznik Konsili'nde aslında Hristiyanlığın temel taşları oturdu diyebiliriz. Nedir bu? Örneğin bu İznik Konsili'nde teslis inancı benimsendi. Baba, oğul, kutsal ruh inancı yani. Aynı zamanda İznik Konsili bildirgesi de kabul edildi. Bu nedenle tarihi bir önem taşıyor. Şimdi bildiğiniz üzere Papa Francis vefat etmeden önce İznik'e ziyaret etmek istemişti. Ancak vefat ettikten sonra bu görevi de Papa on dördüncü Leo devraldı. Zaten Francis de vasiyetinde bunu belirtmişti. Benden sonra gelecek kişi İznik'i muhakkak ziyaret etsin demişti. Papa Leo da bunu yerine getirmek için Türkiye'ye geldi. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Papa sekizinci Leo da İznik'e gelmek istemişti. Ancak daha o zaman Cumhuriyetimiz daha yeni kurulduğu için Atatürk bu ziyareti kabul etmemişti. Bu nedenle de hiçbir papa Türkiye ziyaretinde bulunmadı. Daha doğrusu İznik'e gitmedi resmi olarak. Ancak iki bin yirmi beş yılındayız ve şimdi de Papa Leo İznik'i ziyaret edecek. Şimdi peki neler oldu geldi Papa? Şöyle en başta Ankara'ya bir ziyarette bulundu. Geldiği gibi Anıtkabir'e gitti. Orada e, saygı duruşunda bulundu ve Atatürk anı defterinde imzaladı. Şunu yazdı. Türkiye'yi ziyaret edebildiğim için Tanrı'ya şükrediyorum. Bu ülkeye ve insanlara barış ve refah bolluğu diliyorum diye yazdı. Ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la temasta bulundu. Bir araya geldiler. Hatta çarpıcı bir görüntü de var. Papa Leo ile Erdoğan ilahi dinliyor. Hem İngilizce hem de Türkçe olarak Müslüman ilahileri dinletildi Papa Leo'ya. Bu da çarpıcı bir görüntüydü. Şey, dinler arası etkileşim diyebiliriz aslında buna. Onun dışında bir basın açıklaması yaptılar. Bu açıklamada da Papa Leo dedi ki Papa Francis'in kademeli üçüncü Dünya Savaşı ortaya çıkmasına zemin hazırlanıyor. Buna boyun eğmemeliyiz dedi. Yani diyor ki şu anda biz bir savaş halindeyiz. Biliyorsunuz zaten İsrail, Gazze, Ukrayna, Rusya, Afrika'daki Sudan meselesi vesaire, aslında kademeli kademeli bir üçüncü Dünya Savaşı söz konusu demişti Papa Francis ve Papa Leo da bunu onaylıyor. Diyor ki gerçekten böyle bir durum söz konusu ama biz buna boyun eğmemeliyiz diyor. Cuma günü de Papa Leo İstanbul'da Kutsal Ruh Katedrali'ni ziyaret etti. Burası da aslında kritik bir nokta. Neden? Çünkü Türkiye-Vatikan ilişkilerinin sembolü olan bir katedral burası. Burada da bir ayin düzenledi. Hatta biraz önce <laughs> düzenledi diyebilirim. Buradan da şimdi İznik'e gidecek helikopterle.
Orada da Senato Sarayı olarak bilinen Bazilika'da, su altında kalan Bazilika'da ayinini düzenleyecek. Ardından da yarın yine yani cumartesi günü kritik bir ziyareti olacak. Bu da Sultanahmet Camisi. Sultanahmet Camisi'ne girecek, orayı ziyaret edecek. Ardından Fener Rum Patriği Bartolomai'yle bir araya gelecek. Özel toplantıları olacak. Akşam da Volkswagen Arena'da da bir ayin düzenleyecek. Volkswagen Arena neden <laughs> bilmiyorum ama yine bir ayin düzenleyecek ve buradan da Lübnan'a geçecek.
Yani tarihi bir ziyareti bizzat yaşıyoruz şu an.
Evet, kesinlikle. Zaten tarihin de anlatmıştık yani birinci İznik Konsili önemli diye. Tarihi bir ziyaret. Bu arada şunu da belirteyim. Papa on dördüncü Leo sadece ruhani bir lider değil, aynı zamanda Vatikan lideri de olduğu için, bir devlet başkanı da olduğu için siyasi boyutu da var aslında.
Gayet teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bilgiler için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.